Rüyada memur görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Rüyada memur görmek. Bu rüya kötü bir şekilde yapılan işlerin hep aynı olduğuna ve çok sıkıcı olduğuna, rüyayı gören kişinin yapılan işlerden ötürü sıkıntıya düşeceğine ve çok yoğun olarak çalışılmasına rağmen halen bir arpa boyu yol gidilmediğine delalet eder. Aynı zamanda, resmi bir kuruma yapılmış olan iş başvurusunun açıklanacağına tabir edilir. Rüyada memuriyete tayin edilmek. İş hayatında son derece yorucu ve yıpratıcı işlere girişileceği ve bu yüzden ruhen ve bedenen çok fazla yıpranacağına işaret eder. Rüyada genç memur görmek. Sosyal hayatta ve aile içinde yaşanılan sorunlardan başını kaldırıp kendisine ayıracak zaman bulamadığına işaret eder. Rüyada çaycı görmek. Rüyayı gören kişinin çok uzun zamandır beklediği sevinçli ve mutlu bir haberin alınacağına tabir edilir. Aynı zamanda iş hayatında işleri ve çalışmaları ağırdan almaya yorumlanır. Rüyada müstahdem görmek. İş hayatında yapılan çalışmalarda çok büyük ve geri dönüşü olmayan zararlara uğranacağına ve işletilen firmanın bu yüzden kapanmakla karşı karşıya kalacağına ve bu durumun çok uzun bir süre devam edeceğine yorulur. Aynı zamanda, rüyayı gören kişinin çok mantıklı ve akıllıca hareket ettiğine, çok iyi çalıştığına ve bu şekilde çalışmaya devam ederse en kısa sürede karşılığını fazlasıyla alacağına tabir edilir. Rüyada hademe olduğunu görmek. Rüya sahibinin çok büyük bir sorumluluk ve çok karmaşık bir işle karşı karşıya olduğuna ve sıkıntılı bir dönem geçireceğine işaret eder. Rüyada sekreter görmek. Rüya sahibinin beklenmedik bir anda çok güzel ve sevinçli haberler alacağına ve bu haberler ışığında yapılacak işlerle ilgili yeni kararlar vereceğine delalet eder. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.